Gözünü seveyim, ölüm kalım meselesi bu. Daha hızlı gitsene.
Tamam beyefendi, arkasındayız işte.
Ey büyük Allah'ım, sen bizi koru ya Rabbim. Ay altı kızı nereye götürüyor bu?
Telaş etme anne, dur ya, ne yapacağız ki?
Özür dilerim baba. Özür dilerim.
Beni çözümsüz bıraktın. Çaresiz bıraktın. Taşıyamayacağım bir yük verdin omuzlarıma. Ben bu utançla yaşayamam. Ya atacağım kendimi şuradan aşağı ya da
Anladım baba. Sen de kimsin?
Sinan. Yüzme bilmediğini neden söylemedin?
Sinan.
Şu hale bak. Başımıza açtığın işlere bak. Ah Mine ah.
Babam nerede?
Dışarı çıktı. Evde duramıyor ki adamcağız. Biraz dolaşacak herhalde. Mahvoldu adam, mahvoldu. Nereden bulduysa artık Sinanların evine gitmiş.
Ne?
Hiç bana bakma, ben bir şey söylemedim. Zaten bilmiyorum da. Bir şekilde bulmuş işte. Gitmiş anlatmış durumu. Kapı dışarı etmişler adamı. Zavallı adamcağız ne fena olmuştur.
Babam söylemiş mi yani Sinan'a hamile olduğumu?
Herhalde söylemiştir. Ama başka kapıya demişler.
Canım. Çok özledim seni.
Çok uğraşmışsın.
Kendimi sana affettirmek için. Bir daha uzak kalmamak için. Hep sana yakın olmak için.
Pişman değilsin değil mi?
Değilim. Çünkü seni çok seviyorum. Hiç ayrılmayacağız değil mi?
Ayrılmayacağız sevgilim. Seni hiç bırakmayacağım.
O anda bu geldi aklıma, ne yapayım? Sen bir doktor arkadaşınla konuşur, tıbbi ayrıntıları öğrenirsin. İdare edeceksin bir müddet. Dediğim gibi burada tutamayız abi. Ben bilet işini hallederim. Söylerim. Onun da var. Hadi sana geçmiş olsun. Yarın konuşuruz. Tamamdır bu iş. Sinan'ın odasında değil mi?
Hı hı. Çocuğun yüreğine indireceğiz. Doğru mu yapıyoruz? Amcasına ne kadar düşkün olduğunu en iyi sen biliyorsun.
İyi ya. Başka çaremiz mi var?